Kimse neden Beach Boy'lardan bahsetmiyor? Erkeklerin Tayland'ı varsa kadınların Zanzibar'ı var. Buraya geldiğinizde sahilde göreceğiniz ilk şey genç Masai erkekleri. Bu Masai erkekleri beach boy'luk yapıyor ve bunu bir meslek haline getirmişler. Sahilde tanıştıkları beyaz kadınlarla beraber oluyorlar, ilgileniyorlar, onların bütün sorunlarıyla ilgileniyorlar ve daha sonra onlardan para talep etmeye başlıyorlar. Erkekleri bir önceki nesil tarafından resmen yetiştiriliyor. İngilizce öğretiliyor, bir kadına nasıl davranılır bunlar öğretiliyor. Avrupa'dan gelip burada Masai erkekleriyle evlenen bir sürü kadın örneği var. Bazıları Instagram'da fenomen, bazıları kitap yazmış. Peki ne buluyor bu Avrupalı kadınlar kabile erkeklerinde? Bana kalırsa vahşi dürtüleri uyandırıyor. Güçlü bedenleri, uzun bacakları, ayrıca çok eğlenceliler. Sürekli dans edip gülüyorlar. Buldukları şey genelde neşe oluyor.